Doğduğunda babası Fransa açıkta yarı finale yükselen ve Roma'ya ilk kez bu yıl otuz yaşında katılan Roger Vasselin belirleyici sette zaman zaman sihirli işler yaptı. Ama Dimitrov kusursuz bir zamanlamayla servis kırma avantajını yakalayan taraf oldu. Bulgar raket iki saatin üzerinde bir zamanda bu sezon yirmi üçüncü galibiyetini aldı.
Gioco
Fabio Fognini, Lukas Rosol'u geçen sene Roland Garros'taki ilk ve tek karşılaşmalarında yenmişti ama bu kez açılış setinde taraftarlarını nadiren sevindirdi. Ve öne geçen Çek Cumhuriyeti'nin üç numarası Rosol işini hızlı bitirmeye kararlıydı. Gizemli İtalyan ikinci setin kilit bölümünde gösterdiği mücadeleyle kalabalığa umut verdi. Ama bu umut fazla sürmedi ve sadece bir saatin biraz üzerinde teslim bayrağını çekti. Turnuvadaki İtalyan ilgisine bir